Kandil'den birileri kendine göre açıklamalar yapıyor. Şehirlere ineceklermiş. Kırsaldan şehre ineceklermiş. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, bunu böyle bilin. Bunu böyle bilin. Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG, topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Biz bir ölürüz, bin diriliriz. Bunu terör örgütleri de böyle bilsin. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizden başka devlet yok. Nedir o? Paralel devlet. Hadi bakalım kursaydın. Şamarı yedin mi? Yedin. Ama bitmedi. Bunların kökünü kazıyacağız.
İşte Anadolu'nun yiğit evladı, milletimizin hizmetkarı, ülkemizin aydınlık yarınlarının mimarı, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. Demiştik ya, çakalların saltanatı aslan kükreyinceye kadardır demiştik. İşte milletimiz kükredi. İşte Türkiye. İşte.